Portakalı. Şöyle
Şu benim. Ya ver şu benim. Arkama.
karıştı. Sonra da ya.
Geldim.
Hoş bulduk.
Hoş buldun ne demek?
Hoş bulduk işte, hoş geldin. Hoş bulmuşsun, hoş geldin. Şaka yaptım ya. Bunu dedik değil mi? Hoşum. PlayStation, PlayStation. Ama burada şey mi var?
Al sen normal cüzdanı unutmuşsun.
Ha. Çiçekler oynuyor. Ben koyayım.
Bekleyin. Bekleyin. İlk önce bir yerleştireyim.
Hey. Makyaj malzemem nerede? Acaba?
Ağlama ağlama.
Sadece bu mu var?
Ne bileyim. Bekle kutudan. Buluruz birazdan.
Ha, beyefendi ya. Ben sana bunu mu demiştim? Bu ne ya? Ben şimdi neyle yapmayı düşünüyorsun? Tuvalet.
Kutu da bomboş. Bana akşam yemeği yapabilir misin? Çok acıktım.
Okay. Sen bana söyle şeyine bak. Söyleme istediğini. Ben size bir yemek tarifi yapacağım.
Bundan istiyorum. Ama dur bakayım var mı? Ya da bu olmasın ya, var da. Şu makarnadan istiyorum. Daha da dur bekle.
Hadi.
Şu sushi'den istiyorum.
Ay.
Salatalık 2 tane.
Tamam. Ver de sen yapma da ben yapayım. Sen yorulmuşsun. Sen de otur.
Oturayım. Hatta ben şuraya oturayım da biraz televizyon izleyeyim.
Çocuk oyun oynayacak ama biz oynamayacak. Oy.
Gel biz Minecraft oynayalım. Sen tabletten oyna, ben bilgisayardan oynayayım. Sen yetişemiyorsun çünkü.
Ya ben oynuyor.
Şarjım 70 olmuş, al. 1.19 yükle.
Okey. Ben nereden bilmiyorum, ben de okula başlamadım. İki tane.
Dur bekle, video çekelim.
Hanım şey kalmamış beyefendi. Şey var mıydı? Ha.
Tabak. Tabak.
Bak evden tabak alacaktım. Neyse ben bir yerden alırım.
Ha. Bir de ben sana sürpriz bir yemek tarifi yapacağım.
Şunları
Yemek mi atak mı? Ben sana güzel bir yemek tarifi yapacağım.
Şunu bardağa koyalım.
Sana bir şey yapacağım. Tavuk var mı ki? Var.
Ah, güzeldi.
Ben kendim bir şey yapacağım.
Ben bir markete gidip tabak alıp geleceğim.
Tamam. Tamam. Ham nom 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 nom.
Tabaklar da tamam, artık yatabiliriz.
Ay masası. Çocuklar hadi artık yatıyoruz.
Ya birazcık daha ya, saat daha 9.
Ha, 9 saat 10 oldu.
Saat gerçekten de 9'sa senin saat yanlış.
Ya doğru gayet tamam. Yanlış.
Bak ben sana dedim yanlış diye.
Saat ama ben de 10 gösteriyor.
Ver bakayım. Saat kaç? 9'u 2 geçiyor. Tamam. Al 9. Çocuklar bakın 9.30'da yatın.
Biz yatıyoruz vallahi bir kere.
Ben tuvalete gireceğim. Hadi gel yatalım. Sen ne ara yattın? Oo çocuk.